Sevgili Çanlı kardeşlerim, ben Sevim Öz, Milliyetçi Hareket Partisi'nden belediye başkan adayıyım. 1956 Bayramiç doğumluyum. İlk ve orta öğretimimi Bayramiç'te tamamladıktan sonra lise eğitimim için ailemle birlikte Çan'a geldim. Eskişehir Anadolu Üniversitesi Sosyal Bilimler Fakültesinden mezun olarak eğitim hayatımı tamamladım. 1974 yılında Biga PTT Müdürlüğü'nde stajyer memur olarak göreve başladım. Bundan sonra Çan Merkezi'ne tayin oldum. Burada PTT Şefliği ve PTT Müdürlüğü olarak toplam 35 yıl siz değerli kardeşlerime hizmet verdim. PTT Müdürlüğü görevimden 23.8.2013 tarihinde kendi isteğimle emekli oldum. Öğretmen Ahmet Öz'le evliyim. Ülkü adında bir kızım, Uygar adında da bir oğlum var. İki çocuk annesiyim. Çan'a kadın eli değmeli, Çan'ın çehresi değişmeli diyorum. Bundan sonra hep birlikte, Çan halkıyla birlikte el ele, gönül gönüle vererek istediğimiz ve arzuladığımız bir Çan'a kavuşmak istiyorum. Çan'da düşündüklerimi gerçekleştirmek ve size istediğim yemyeşil bir Çan, iş imkanlarıyla donatılmış, istenilen her şeyi, aranılan her şeyi bulabildiği bir Çan'a kavuşturmak istiyorum. Bu anlamda sizlerin desteğine ve takdirine ihtiyacım var. Hizmet bizden, destek sizden, takdir Yüce Mevla'dan. Hepinize sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum.